Bunu bilmeden asla izole işlem açmayın. Kaldıraçtayken pozisyonlarımız zarar etmeye veya pozisyonumuz tamamen zararla kapanacağı nokta olan likidasyon seviyesine yaklaşmaya başladığında marj ekleyerek, yani USDT ekleyerek likidasyon seviyemizi uzaklaştırabiliriz. Bunu yapmak her zaman mantıklı değil dostlar. Bazen işlemlerden kurtulmak ve zararı kabul etmek daha doğru bir strateji olabilir. Hangi borsayı kullanmak mantıklı? Vadeli işlemler için Binance iyi bir tercih dostlar. Kayıt olurken bu kodu kullanırsanız komisyon indiriminden de faydalanabilirsiniz. Peki nasıl marj ekleyebiliriz? Binance'da açık pozisyonlarınızı kontrol ettiğiniz panelde marjin kısmı var dostlar. Oradaki işarete tıklarsanız USDT ekleme ve çıkarma kısmı karşınıza çıkıyor. Buradan ne kadar marj eklemek istediğinizi ve eklediğinizde likidasyonun hangi seviyede olacağını görebilirsiniz. Daha sonra yine aynı yeri kullanarak eklediğiniz marjı çekebilirsiniz. Unutmayın, bunun pozisyon büyütmekle hiçbir ilgisi yok. Amaç sadece likidasyon seviyesinden uzaklaşmak.